Kahramanmaraş'ta ezanı güzel okuma yarışması. Tarihi Ulu Cami'de Genç Bilaller Ezanı Güzel Okuma Yarışması beşinci bölge finali düzenlendi. Yarışmaya Kahramanmaraş'ın yanı sıra Elazığ, Gaziantep, Adıyaman, Tunceli, Şanlıurfa, Kilis ve Malatya illerinden öğrenciler katıldı. İmam Hatip Liseleri arası bölge birinciliğini Adıyaman'dan Mehmet Mustafa Kayhan elde ederken, ikinciliği Kahramanmaraş'tan Kadir Ayyıldız, üçüncülüğü ise Muhammed Mustafa Zavallıoğlu aldı.
Şehrimizdeki bağımsızlığımız, yüz yıl önceki bağımsızlık mücadelemizin sembolü olan camimizde bu yarışmayı yapıyor olmamızın ayrı bir önemi var. Çocuklarımızın ezan okuduğu minberde ve mihrapta daha önce yüz yıl önce Fransızların özellikle şehrimizi işgal ettiklerinde kalesinde yabancı ülke bayrağı varken cuma namazı kılınmaz denilen Rıdvan Hoca'nın mihrabının dibinde bu yarışmayı yapıyor olmamız da ayrı bir anlam ifade ediyor. Ben bütün yarışmaya giren yavrularımızı birinci olduklarına zaten inanıyorum. Bilaller olarak yarışıyorlar.
Rabbimin izniyle Kahramanmaraş'a geldik. Allah'ın yani ayetlerini Allah'ın rızasıyla Bilal-i Habeş'in yolundan gidip Bilal-i Habeş gibi olmaya özen göstermeye geldik. Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah.